Herkese hayırlı akşamlar. Saat 20 itibariyle başlayacak olan sokağa çıkma kısıtlaması öncesi Erzurum'da bir hareketlilik var. Herkes şu anda evine doğru çıkıyor. Maşallah bu kadar hassasiyet çok güzel. İnşallah el birliğiyle bu belayı atlatacağız. Bu virüsü atlatacağız Allah nasip ederse. Şu anda gördüğünüz kale çevresinden geçiyoruz. Erzurum Kalesi. Kale etrafı yapılan şey biraz camlar donmuş. Yeni çalıştırdık arabayı. Gördüğünüz Ulu Cami, kale, Türk bayrağımız. Kale önündeki ışıklar. Bakın burası da Çifte Minareli medresemiz. Harun Coşkun şu anda çalıyor fondan. Tebriz kapısı böyle Kumludere'ye doğru gidiyorum. Eski mahalleler Kumludere, Tosya. Oradan da eve doğru ben de gideceğim Allah nasip ederse. Yayını keseceğim. Evimin yeri öğrenilmesin. Şu anda hatırlayanlar, bilenler bilir. Kumlu Dere. Kumlu Dere diyorduk ya. Şu anda tabi orada yeni şeyler yapıldı. Evler yapıldı. Hatice Adal yazmış. Merhaba merhaba. Burası Erzurum'un semtlerini böyle gezdiriyorum. Fonda Harun Coşkun kardeşim çalıyor. Dil Dillo diye bir türkümüz var bizim. Evet, Kumludere yıkıldı kentsel dönüşümden. Böyle şey oldu biliyorsunuz. Burada yeni bir site yapıldı. Tosya'yı da gösterip benim mahallem. Ondan sonra yayını kapatayım Allah nasip ederse. Erzurum'dan yar seven ölmez olur, dertli olur diye türkü devam ediyor. Görüyorsunuz marketler kapatılıyor. Büyük marketler kapatmaya başladılar. Şu karşıda ışıklardan ötesi Tosya. Mahalle başının üstü. Bizim çocukluğumuzun geçtiği yer. 23 Temmuz Okulu. Tosya Mahallesi. Karşıda 12 Mart İlkokulu. Bizim okuduğumuz okullarımız. Çifte Kardeşler Camii. Biraz alt tarafta Çifte Kardeşler Türbesi var. Burası da karayollarına doğru mahalle başından çıkan yol. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Maske, mesafe, hijyen ve temizliğe dikkat ederek inşallah bu kısıtlamalardan da tamamen feragat etmiş olacağız. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.